Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, bugün bambaşka bir konudan bahsedeceğim size. Bir biyografiden bahsetmeye çalışacağım. Sevgili İzzet Güllü hocamdan bahsedeceğim sizlere. Bakın, İzzet Güllü ismini duyanlar hakikaten çok şanslı olanlar. Ya İzzet Güllü ismini duymayanlar hala o psikoloji ve psikiyatri sektörünün elinde oyuncak haline gelmiş insanlar ne yazık ki. İnşallah bu videoyla da birçok kimse İzzet Güllü ismini duyar ve İzzet Güllü'nün e, vermiş olduğu bilgilerden istifade ederek hayatına yeniden yön verir sevgili kardeşlerim. Zaten bakın, son zamanlarda İzzet Güllü Hoca hakkında bir karalama kampanyası yapmışlar. Karalamaya başlamışlar. Çünkü işlerine gelmiyor. Sektörden beslenmiyor. Sektörden beslenenler biliyorsunuz malum sektöre laf edemezler. Birçok, birçok değil tamamına yakını hatta e, psikoloji ve psikiyatri sektöründen besleniyor ne yazık ki. İnsanların sorunları üzerinden para kazanıyorlar. İnsanların sorunları üzerinden ticaret yapıyorlar. İnsanların sorunları üzerinden seans üzerine seans alıyorlar sevgili kardeşlerim. beş yüz lira, bin lira, bin beş yüz lira, üç bin lira insanlardan duyuyoruz terapi seansları var. Ne yazık ki böyle. Ciddi bir denetleme yok sanırım bu sektörde ki buradan da yetkililere sesleniyorum. Bence psikiyatri sektörü ve psikologlar her ay kesinlikle ve kesinlikle denetlenmeli. Hatta sınavlara tabi tutulmalı. Bilgileri ve anlattıkları e, kesinlikle denetlenip kesinlikle e, güncellenmeli sevgili kardeşlerim. Yoksa herkes bu sektörde at oynatabiliyor. Ne yazık ki. Ve bu sektörde asla sözünü esirgemeyen tek isim var. Sevgili İzzet Güllü Hocam. Hatta hastalık yalanı uydurulmuş ve hastalık yalanının üzerine bir sektör inşa edilmiş adeta. Ve İzzet Hocam diyor ki bu sektörü temelden yıkıyor. Sizin hastalık dediklerinizin hiçbirisi hastalık değil. Onlar bozukluk. Hastalık ve bozukluk tanımını, ayrımını bana yapın. Ama yıllardan beri bu tanımı yapabilen hiç kimse çıkmamış karşısına ve çıkmıyor da. Birçok defa takip ettim. Birçok defa canlı yayınına davet etti biliyorsunuz sevgili kardeşlerim. Diğer psikiyatri uzmanlarını veya psikologları hiçbirisi cesaret edip de yayına katılamadı. Çünkü bilgi eksiklikleri var. Olmasa bile, eğer biliyorlarsa bile bu bilgileri saklıyorlar ve kendi lehine kullanmak için mücadele ediyorlar. Yani kimse umurlarında değil. Halk sağlığı umurlarında değil gibi sevgili kardeşlerim. İzzet Güllü hocamın hakkında şu son zamanlarda işte psikologlar olsun, gazeteci, araştırmacı vesaire yazarlar olsun, ünvanını bilmiyoruz tabii ki. Ne kadar doğrular, ne kadar gerçekten gazeteciler, araştırmacılar veya gerçekten ne kadar bilgi sahibi psikologlar veya psikiyatristler karalama çalışmalarına başlamışlar.
Çünkü işlerine gelmiyor sevgili kardeşlerim. İzzet Güllü Hoca'yı ben yıllardan beri takip ediyorum. Bakın o kadar çok psikolog izledim, o kadar çok psikiyatri uzmanı izledim. Televizyonda dinledim, haberlerinde, haberlerde izledim, e, kitaplarda iz-, okudum e, veya işte sohbetlerine, seminerlerine gittim, dahil oldum. Ama hiçbirisi İzzet Güllü'nün on beş dakikalık yayınları kadar etkili olmadı. Ciddi söylüyorum ve samimi şekilde söylüyorum. Beni tanıyanlar tanır, lafımı sözümü hiç kimseden esirgemiyorum sevgili kardeşlerim. İzzet Güllü öyle bir yerden vuruyor ki temelden sarsıyor. Bütün bildiklerinizi temelden sarsıyor sevgili kardeşlerim. Aslında kurgulanmış bir, e, sektör var ve bu sektörün dinamiği olan, temeli olan, e, bilgileri sarsıyor. Yalanları sarsıyor. Yalanları yok sayıyor. Yok diyor, böyle bir, e, sektör yok, yalan söylüyorsunuz diyor. Bilimsel bir tarafı yok diyor. E bakıyorsunuz anlattıklarına, bakıyorsunuz, e, onunla birlikte şifa bulanlara, binlerce, yüz binlerce insan var. O kadar terapiye gitmiş, o kadar ilaç kullanmış, o kadar seans almış ama İzzet Güllü'nün bir videosuyla kendine gelmiş. Hepsinden ümidi kesmiş. En son noktaya gelmiş, İzzet Güllü Hoca'yı tanımış ve gerçekten dertlerine çare olmuş, şifa bulmuş. Binlerce insan var. Hangisi yalan söylüyor sevgili kardeşlerim? Sektör mü yalan söylüyor? Yoksa bu binlerce kurtulan, şifa bulan kardeşlerimiz mi yalan söylüyor? Lütfen bu konuya özellikle dikkat edin. yirmi beş yıllık bir psikologdan bahsediyorsunuz. yirmi beş yıllık tecrübeden bahsediyorsunuz. Bakın ağzınıza alırken, onun ismini alırken, onu karalamaya çalışırken lütfen bunları göz ardı etmeyin. Sektör ağzıyla konuşmayın. Gerçekten insanlardan, milletten, halktan yana olun. Halk sağlığından yana olun konuşurken sevgili kardeşlerim. yirmi beş yıllık tecrübe. Öyle boş tecrübe değil yani. Klinikte psikolog olan adamlara benzemiyor. iki yıllık yüksek lisans yapıp da işte ben psikolog, uzman psikoloğum falan filan demiyor. Bakın içinden gelmiş, kökünden gelmiş, temelinden gelmiş bu işin. Mutfağından gelmiş, laboratuvarından gelmiş. otuz bin saatin üzerinde görüşme yapmış. Öyle özel kliniklerde yapmamış bu işi. Devletin birebir, e, müdahil olduğu yerde devlet hastanesinde yapmış. Öyle herkesin harcı da değil yani sevgili kardeşlerim. Öyle klinikte babam da yapar. Ben de yaparım klinikte. Böyle şeyler yok kardeşim. Bakın hayatın içerisinden bir adamdan bahsediyoruz. Öyle sadece psikolojiyle de ilgilenmiyor. Felsefesi de var yanında, matematiği de var. Diğer bütün hayatı ilgilendiren branşlar da var. Hepsinden bilgi sahibi. Analitik düşüncesi on numara.
Yani böyle e, sektör ağzıyla konuşmuyor. yüz tane psikolog dinliyorsunuz, yüz tane psikiyatri uzmanı dinliyorsunuz. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Hepsi böyle. Çünkü tek kaynaktan çıkmış gibi. Ama İzzet Güllü'yü dinleyin. Bakın izleyin. Hepsinden farklı söylüyor. Ve gerçekten de hayatınıza uyguladığınızda hayatınız değişiyor sevgili kardeşlerim. Öyle e, yani işkembeyi kübradan sallamıyor adam. Sallamıyor kardeşlerim. Yani öyle, şimdi gülüyorum tabii sevgili kardeşlerim. Bazı genç psikologlar var. Eleştirmeye çalışıyorlar güya. Veya işte kendini gazeteci, yazar, araştırmacı olarak tanıtan tipler var. Onlar da karalamaya çalışıyorlar. Nasıl bir tarafından yakalarız diye uğraşıyorlar. Uğraşamazsınız. Boşu boşuna çalışmayın sevgili kardeşlerim. Ama şu var. Meyve veren ağaç taşlanır. Siz halkın yanında, halkı, halkın için, millet için bir şeyler yaptığınız zaman zaten sizin dalınıza binerler. Hani Devrim Arabaları filmi vardı. Orada çok güzel bir ifade var. Türkiye'de hiçbir başarı cezasız kalmaz diye sevgili kardeşlerim. Siz başarılı oldukça dalınıza binmeye çalışırlar. Bu iş böyledir. Bu iş böyle. Ne yazık ki böyle. Türkiye'de böyle, dünyada böyle midir bilemiyorum. Ama siz Türkiye'de sivrildiğiniz ve başarılı olduğunuz zaman hemen sizin dalınıza binmeye çalışırlar. Üzerinize gelmeye çalışırlar. Ama yara bence şu. Psikiyatri sektörü ve psikoloji, sekt- psikoloji sektörü muhtemelen e, kaygı yaşıyor. Ne kaygısı? Mesleki varoluş kaygısı. Çünkü insanlar itibar etmiyor artık. Çünkü bir yalanını çıkardığınız bir sektörün diğer her söylediği doğruyu sorgulamak zorunda kalıyorsunuz. Acaba diyorsunuz. Çünkü öyle bir hal almış ki bütün insani halleri kalkmışlar psikolojik bozukluk olarak değerlendiriyorlar. Üç gün beş gün sıkıntı yaşıyorsunuz. Ah depresyon diyorlar. Üç gün beş gün bir e, borcunuz vardır. Onun e, neticesinde bir üzüntü, bir karamsarlık, bir sıkıntı, bir hiçbir şey yapamamak geliyor içinizden. Hemen depresyondasınız diyorlar. Çok düşünüyorsunuz. Ah, düşünce bozukluğu. Biraz bir şeylere böyle bir yatkınlığınız var. Birkaç kereden fazla yapıyorsunuz. Ah, takıntı. Yani siz kulpladığınız zaman insanlar zaten beyin olarak onlara daha duyarlı hale geliyorlar. Siz onları zaten hasta ediyorsunuz. Bıraksanız insani hallerini kendileri yaşasalar, yaşasalar zaten kendilerine, kendi kendilerini tedavi edecek insanlar. Siz sadece gölge ediyorsunuz. Gölge ediyorsunuz. Gerçekten Türkiye'de veya dünyada psikoloji uzmanları veya psikiyatri uzmanları halk sağlığını düşünüyorlarsa kendilerini çek etsinler kardeşim. İzzet Güllü dediğiniz zaman bu insanlar neden saygı gösteriyor? İzzet Güllü dediğiniz zaman bu insanlar niye durup düşünmeden aa o hocam dediyse doğrudur diyor. Bir düşünün bakalım. Binlerce, yüz binlerce psikolog, psikiyatrist vardır belki de ülkede.
Niye bunların arasından tek İzzet Güllü'ye karşı böyle bir sempati var, sevgi var? Sektörün dışında ama bu sevgi. Halkın sevgisi var sevgili kardeşlerim. Yani o sektör dışlasın. O sektörün dışladığı herkes gerçekten iyi insandır. Gerçekten işinin uzmanı, işinin ehlidir sevgili kardeşlerim. Ben buna inanıyorum. Psikiyatri veya psikoloji alanının dışındayım. Çok rahatlıkla eleştirebiliyorum. Dışarıdan gözlemliyorum, okuyorum, dinliyorum, seminerlerine gidiyorum. Ama bana hiçbir şey katmadılar. Hiçbir şey katmadılar. Sadece laf üretiyorlar. Olanı herkes görüyor. Onu ben de görüyorum zaten. Bir kişisel gelişimci de onu çok rahatlıkla görebiliyor. Ama gerçekten problemi olanlara çare olabiliyor musunuz? Olamıyorsunuz. O kadar çok uzman var. Sorunlar da bu uzman derecesinde artıyor. Paralel bir artış gösteriyor. Ne yazık ki. Ama seanslar üç yüz, beş yüz, bin, bin beş yüz vesaire. Herkesten duyuyoruz bunu. Sayfama binlerce mesaj geliyor. Diğer sayfalara yazıyorlar. Hocam işte şu kadar seans verdim, iyileşemedim. Seans parası verdim, iyileşemedim. Şu ilacı kullandım, iyileşemedim. Bu ilacı kullandım, iyileşemedim. Niye iyileştiremiyorsunuz sevgili kardeşlerim? Niye? Neden? Madem ki her şeyi biliyorsunuz, o kadar değerli hale getirttirdiniz kendinizi. Neden sorunlara çözüm bulamıyorsunuz? Neden çare olamıyorsunuz? Tabii o da kolay. Sizinki dirençli çıktı deyip insanları yine kandırmaya devam ediyorsunuz. Genetik diyorsunuz, kandırmaya devam ediyorsunuz. Sevgili kardeşlerim, İzzet Güllü ismini duyduğunuz her yerde her makalesini okuyun. Belki de işte yirmi bin tane makalesi vardır, bilmiyorum. Bilemiyorum yani, o kadar çok iletisi var ki. Hani makaleye geçtiğimde iletisi var ki sevgili kardeşlerim. Küçücük e, iletiler bile size hayat ışığı olabilir. Okuyun. Gördüğünüz yerde dinleyin. Canlı yayınlarını izleyin. Gerçekten hayatınıza bakışınız değişecek. Hayata bakışınız değişecek. Göreceksiniz, gerçekleri göreceksiniz ve bu sektöre karşı inancınızı tekrar sorgulayacaksınız. İzzet Güllü hocamızı desteklemeyi unutmayalım. YouTube kanalına da abone olun derim sevgili kardeşlerim. Sevgiler.